Merhaba arkadaşlar. Bugün biz çarpışan bota binmeye geldik. Hasan Ali otur anneciğim, kalkma. Anneciğim kalkma. Çevir anneciğim ada gibi. Hadi çevir oğlum. Ada arkadaşlarına el salla bakalım. Çarpışan botta geziyorlar arkadaşlar Hasan Ali ve arkadaşı Ada. Evet, orada trambolin de var arkadaşlar. Birazdan tramboline de bineceğiz. Şu an Eda gitti, Zeynep gitti, Ela tramboline binecekler. Ada el salla bakalım. Ada yaklaştı arkadaşlar bana şimdi. Ada yanımıza geldi arkadaşlar. Çarptı bir tane, gidiyor şimdi. Evet, Hasan Ali de geldi çarpışan botla arkadaşlar şimdi. Aa, çok güzel değil mi Hasan Ali? Ada çevir bakalım, çevir. Hasan Ali, Ada gelin bakalım. Sür Hasan Ali. Hasan Ali sevdin mi? Hasan Ali. Çevirin anneciğim. Hasan Ali el salla arkadaşlarına çarpışan botta. Arkadaşlar tramboline bindiler bile. Şimdi Zeynep de hazırlanıyor trambolinde. Hadi el sallayın arkadaşlarınıza. Bay bay yapın bakalım. Bay bay arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz parktayız.
Biz köye geldik. Zeynep ve Hasan Ali ile köyde park yapılmış. Zeynep ile Hasan Ali çok mutlu oldu.
Parkur yapacağız. Hadi kayacağız.
Dikkatli çıkın çocuklar, dikkatli çıkın. Köyümüzde park yoktu.
İlk önce biz kayacağız.
Park yapmışlar. Zeynep ve Hasan Ali kayacaklar. Hasan Ali sarı kaydırağı seçti. Zeynep mor kaydırağı.
Hadi. Hadi. Bir, iki. Hadi, hadi, hadi.
Zeynep dikkat et, o nasıl kayış tarzı?
Hadi. Dayan. Dayan, dayan. Yani. Dayan. Hadi hayatı hızlı gitti.
Hey annem. Tamam, sarı kaydıraktan sen hızlı kaydın, anladım. Burası bizim köyümüz. Köyümüze gezmeye geldik. Hasan Ali ve Zeynep köyü çok seviyor çocuklar. Zeynep atı çıkarmışlar mı yapılır yapılmaz. Of yapma kızım, ayağına düşer. Hadi sen sallan Zeynep, bırak düşer. Anneciğim çekil anneciğim, bırak o düşer.
Anne.
Hasan Ali hadi kay bakalım. Hop.
Ay.
Ay <laughs> terliğin çıktı. Hasan Ali hiç çorap giymiyor. Yaz, kış hep böyle geziyorsun ama. Yavaş anneciğim.
Ben buraya çıkmaya çalışıyorum arkadaş.
Zeynep ona dikkat et, ayağına düşer. Ben şimdi Hasan Ali'ye bakıyorum anneciğim. Hasan Ali yavaş çık, tamam mı annem? Dikkatli çık. Zeynep yere mi düştün? Gel anneciğim gel, orası boyun uzun. Senin yetmez, orası çok yüksek.
Anne.
Hadi kay.
Baba.
Hasan Ali kay bakalım.
Elim küçücük kalıyor.
Hop, Hasan Ali kayıyor. Köyde parkta oynuyor Hasan Ali.
Kucakta sallan.
Hasan Ali motor geliyor bak. Gördün mü?
Aa evet.
Zeynep sallan hadi kızım.
Ayakta sallan.
Ama düşme, tamam mı?
Gözü de yok.
Hasan Ali motor geliyor, sen yola çıkma, tamam mı? Tamam bak motor geliyor oradan, sakın yola çıkma anneciğim. Zeynep hadi sallan anneciğim. Zeynep niye ayakta sallanıyorsun? Oturarak sallansana anne. Hasan Ali motor gidiyor, sakın çıkma anneciğim. Sallan Zeynep'im. Hasan Ali gel sen de sallan biraz hadi. Seni de bindireyim mi anneciğim salıncağa? Taktırvalliye binmek ister misiniz ablanla karşılıklı? Gelin. Zeynep gel taktırvalliye binin hadi. Hadi geçin kızım. Kay Hasan Ali gel. Kay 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 kay.
Oo.
Köyde park olması çok güzel bir şeymiş. Ay hadi taktırvalliye binin.
Ben buradan çıkacağım artık.
Zeynep kardeşin geldi seni bekliyor ama hadi buna binin. Buna binmiyor çocuklar. Kaydırağı daha çok seviyorlar. Zeynep bak tehlikeli hareketler yapıyorsun.
Ay ben şuradan gidersem.
Dikkatli kayın anneciğim, dikkatli oynayın.
Ayağım çarpılmış daha iyi.
Çorap zaten yok ki ayağında.
Ben
Zeynep aa, ne yapıyorsun? <laughs> Zeynep sen nasıl arka arkaya kayıyor bunlar ya?
şimdi uzun kaydıraktan kayacak olunca şuradan ayağım kaydı.
Dikkat et, dur. Dur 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 dur, arka arkaya kayın.
Evet, ayağım kayıyor.
Hadi kayın bakalım. Hop! <laughs> Zeynep hadi arkadaşlarına el salla bakayım.
Bay bay arkadaşlar.
Taktırvalliye de mi bineceksin? Ondan sonra mı bay bay yapacaksın? Hasan Ali koş, ablan seni bekliyor.
Ayağımı ayağımı
Taktırvalliye de bin. Sen taktırvalliye binmeyecek misin? Zeynep binmiyor. Neyse arkadaşlarına el salla Zeynep.
bay bay.
Evet arkadaşlar, Zeynep'le Hasan Ali bu rengarenk gökkuşağı kaydıraktan kayacaklar. Kayın bakalım. Hop.
Kaydılar Zeynep'le Hasan Ali. Hadi anneciğim. Tekrar mı Yanardağ'a gidiyoruz? Zeynep nereye gidiyorsunuz? Aa, Hasan Ali nereye giriyor arkadaşlar? Burada ne varmış anneciğim?
Hadi ben Yanardağ'a gidiyorum.
Tamam anneciğim. Hasan Ali bak burada toplarla da oynayabilirsin anneciğim. Bak buraya girebiliriz Hasan Ali. Hadi gir anneciğim. Şuradan gir gel. Bak burada girme yeri var. Hadi gir bakalım. Evet Hasan Ali şimdi çıkıyor arkadaşlar. Geç anneciğim otur oraya. Evet arkadaşlar şimdi ben rengarenk topların içine giriyorum. Hasan Ali kayacak. Aa Hasan Ali topların içine düştü arkadaşlar. Hasan Ali bak bir sürü top var. Anneciğim. Hasan Ali bak zıplama topu da var, zıp zıp. Hadi zıpla anneciğim. Tekrar mı çıkacaksın? Yok Hasan Ali başka. Gel anneciğim. Zeynep de çıkıyor arkadaşlar şimdi. Buradan kayacak arkadaşlar Zeynep. Kay bakalım. Zeynep bir sürü top var. Evet arkadaşlar, bugün biz parkta arabaları kaydıracağız. Şimdi babası Hasan Ali'ye veriyor. Hasan Ali yanına koyuyor. Al bakalım anneciğim. Önce tüm arabalarımızı yanına koyacağız. Sonra sırasıyla kaydıracağız. Hasan Ali ne kadar çok araban var senin. Poşetten çık çık bitmiyor. Evet, arabalarımızı yanımıza diziyor. Mavi arabaya bakın arkadaşlar. Hasan Ali'ye nasıl gidiyor. Evet, şimdi mavi arabasını da yanına koydu. Bakalım başka ne çıkacak. Aa, kırmızı. Nasıl gidiyor Hasan Ali'ye? Al bakalım anneciğim. Şimdi kepçe gidiyor arkadaşlar. Bakın. Kepçe. Al bakalım. Başka var mı babası daha? Bir sürü poşetten. Aa, küçük arabalarına bakın Hasan Ali'nin arkadaşlar. Al bakalım küçük arabalarında. Tamam. Şimdi biz sana başla dediğimize başlayacaksın. Tamam mı anneciğim? Anneciğim hadi yolla bakalım. Bir saniye yavaş yavaş annem. Bakalım kamyonunu göster önce arkadaşlarına. Evet. Şimdi kamyonunu yolla. Hoppa. Bekle annem. Şimdi tırını göster arkadaşlarına. Evet tırını yolla şimdi anneciğim.
Aa, nasıl kayıyor ya? Şimdi ne geliyor sırada? Mavi arabamız. Koy bakalım şöyle önüne. Şimdi kaydır. Şimdi sıra hangi arabamızda? Pembe. Şimdi pembe araba geliyor arkadaşlar. Şimşek makyajı. Aa, nasıl uçtu ya? Şimdi kepçe geliyor. Evet. Kepçe geldi arkadaşlar. Evet. Son arabamız herhalde. Yolla bakalım. Var mı başka? Daha varmış arkadaşlar. Aa, kırmızı ne? Şimdi kendi kaydı. Hasan Ali, arabaların ne kadar çokmuş senin. Hadi kepçeyle şimdi taş doldur kamyonuna. Bak kepçen burada anneciğim. Hadi kepçenle kamyona taş doldurun.
Ben de olacağım.
Evet. Hasan Ali, kepçenle kamyon takım mı senin?
Evet.
Ne kadar güzelmiş. Bak hadi getir doldur bakalım.
Şey.
Arabaları kaydırmak eğlenceli miydi? Evet, şimdi Hasan Ali kepçesiyle kamyonuna ve tırına taşları dolduruyor. Tırına da doldur, tamam mı? Baban da sana yardım ediyor bak. Hasan Ali, bu taşları nereye götüreceğiz? Şimdi yıkacak mısınız? Bakayım nereye yıkacağız şimdi, buraya mı? Aa, hepsi yıkıldı. Hasan Ali şimdi yıkıyor arkadaşlar. Hasan Ali de yıktı. Hasan Ali var ya, tırın, kepçen, arabaların hepsi harika. Tekrar yıkım oluyor. Evet. Hasan Ali, kepçen babana ver istersen, baban sana da yardımcı olsun. İki arabaya da doldursun. Hoppa. Hasan Ali, bu arabaların kasası nerede anneciğim, maviyle sarının?
Orada olabilir.
Yukarıda mı unuttun yoksa?
Yok.
Hadi arkadaşlarına bay bay yap bakalım.
Bay bay.
Bize abone olmayı unutmayın. Hasan Ali, ne alıyorsun sen?
Bu Ronaldo.
Kalemlik miymiş o?
Araba kalemliği bak.
Nasıl?
Bak böyle açılıyor.
Bakayım anneciğim, ver. Hasan Ali arkadaşlar araba kalemlik buldu. Şu şekilde iki katlı sürülüyor. Gel bakalım başka neler varmış bakalım. Gel anneciğim, bak burada neler var bakalım.
Aa,
Hasan Ali bak ben ne buldum. Ne kadar güzel bir arabaymış. Bundan alalım mı? Sana bakar mısın? Bak bak, senin en sevdiğin. Hasan Ali.
bu top var ya.
Bundan alalım mı sana?
Bu top var ya.
Bunları diziyor, atıyor, deviriyor.
Evet, bowling seti değil mi? Zeynep baksana ne kadar güzelmiş bu.
Aa. Evet anne bak burada ne varmış takta.
Yazı tahtası mı?
Hı hı.
Senin yok mu yazı tahtan?
Yok anne bir tane alalım mı?
Bakayım nasıl bir şeymiş.
Anne dur arkasında bir daha var. Ben de alayım.
Bakalım bir. Aa, burada çok güzel arabalar da var arkadaşlar.
Çok güzel.
Aa, Göktuğ'un polis arabasından bakın.
Hı?
Şu polis arabasından.
Ondan değil.
Zeynep Barbie bebeklere mi bakıyorsun?
Şu tarafta neler var?
Bakın bakalım başka neler varmış.
Aa anne. Dinozor tamir ediyoruz.
Öyle mi?
Tam tamir ediyoruz.
Zeynep bak ben burada ne buldum? Kocaman bir kutu slime.
Allah.
Bakın mor rengi de varmış burada.
Anne pofuduklar güzel.
Zeynep burada ne var baksana.
Anne makyaj seti.
Bak fön makinesi seti. Al bakayım. Gördün mü anneciğim? Hangisini alalım sana?
Makyaj seti.
Makyaj seti var mı?
Hı?
Aa arkadaşlar Zeynep makyaj seti istedi. Al bakalım. Sen makyaj seti istedin.
Oo.
Hasan Ali ne alıyor? Kutu slime. Tamam hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir kakaolu süt, bir çilekli süt. Biri Zeynep'in, biri Hasan Ali'nin. Bakalım ne yapıyorlar? Zeynep, Hasan Ali. Aa, yoksa uyudunuz mu? Bakın ben size süt getirdim. Hasan Ali, al bakalım. Sana kakaolu süt getirdim. Al anneciğim. Al annem. Bak örümcek adamlı süt. Al anneciğim. Hadi sütünü al. Uyumadan süt iç, güçlen. Zeynepciğim, sana çilekli süt getirdim. Hadi uyumadan iç anneciğim, iç. Hasan Ali şimdi kakaolu sütünü açıyor. Açamadın mı anneciğim? Ben yardımcı olayım.
Uy.
Hadi kakaolu sütünü iç, güçlen. Zeynepciğim, sen de çilekli sütünü iç, güçlen olur mu?
Açılmıyor.
Sen geceliğini giymişsin, Hasan Ali daha geceliğini de giymemiş.
Evet, anne saçım.
Sırtını daya da anneciğim, hadi öyle iç. Bakalım Hasan Ali çok sevmiş mi?
İçtim.
Çikolatalı sütü çok mu seviyorsun?
İçtim valla işte. İçtim hızlı.
Bakalım sütünü önce kim bitirecek?
Yavaş için, tamam mı?
Bitti.
Zeynep sen daha yeni başladın. Bitmemiştir anneciğim.
Ya hızlıca çektim.
Tadı nasıl peki?
Güzel.
Sen hep çilekli sütü içiyorsun. Hiç muzlu içmiyorsun, çikolatalı içmiyorsun. Onları da bir deneyelim mi bir ara?
Bitti.
Sabah okulumuz var değil mi annem? Ara tatildeydik arkadaşlar. Yarın okulumuz açılıyor. Zeynep hazırlığını yaptı değil mi? Çantamızı falan hazırladık. Sabah okula gideceğiz.
Anne. Ben bitirdim.
İçemiyor musun?
Bitti bitti.
Bakayım.
Aa!
Aa, bitmemiş anneciğim. Hadi iç bakalım. Bakalım Hasan Ali ne yapıyor arkadaşlar?
İçemiyorum.
Aa, Hasan Ali pipeti de çıkarmış. Spiderman'le kakaolu sütünü tepesine dikiyor. <laughs> Hasan Ali pipetini ne yaptın?
<laughs>
Anneciğim nereye ya? Buraya atılır mı pipet ama? Dikkat et. Dikkat et, üstüne dökme anneciğim.
Düşerdi.
Bakayım Hasan Ali güçlenmiş mi? Ver bakayım. Şimdi şu geç bakayım, tavşana yetişebilir mi? Boyun uzamış mı bakalım. Evet. Boyu uzamış Hasan Ali'nin. Tavşana değebiliyor. Aferin. Bir de yatağına zıplayabilecek mi bakalım? Gerçekten çok güçlenmiş Hasan Ali arkadaşlar.
Bak.
Aa, yatakta zıplıyor. Anneciğim düşersin, dikkat et.
Hı?
Bakalım Zeynep bitirmiş mi sütünü?
Bitti.
Hepsini iç anneciğim.
Bak. Ah! Paten sallıyor.
Hasan Ali yapma anneciğim, kırılır. İç anneciğim sütünü. Sen de bitirince ver bak, Hasan Ali bitirdi.
Şimdi benim gücüme bak.
Hadi uyuma zaman. Bakalım Zeynep nasıl güçlenmiş.
Bir ben yaptım. Bak şimdi anne, izle beni.
Ne yapacaksın Zeynep? Ay ay Zeynep düşersin.
Bana bak.
Hasan Ali sen daha ayrı bir güçlenmişsin anneciğim.
Anne anne.
Tamam, artık uyuma zamanı.
Bana da bak.
Artık yatmalıyız. Tamam hadi çocuklar. Hadi iyi geceler. Sütlerimiz bitti. Biz şimdi yatıyoruz arkadaşlar. İyi geceler.
Ay. Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Biz atı şöyle iş oynayacağız. Değil mi Tazamıza? Ona pufan vereceğiz.
Evet arkadaşlar. Şimdi Hasan Ali oyunumuza başlıyor.
<laughs>
Başla bakalım Hasan Ali.
Annesi bir parmağını indir.
Anne. Wow.
Sakız mı kazandı?
Yok.
Bakalım başka ne kazanacak Zeynep? Tut bakalım.
Gözünü kapat.
Arkadaşlar Zeynep gözünü kapatıyor.
Bir mi, iki mi, üç mü?
Hasan Ali arkada tutuyor ve Zeynep seçtiği yiyeceği alıyor.
Bunlar burada.
Bakalım başka ne seçecek Zeynep?
Bunları aldım arkadaşlar.
Tamam. Bakalım buradan başka ne verecek Hasan Ali? Meyve suyu.
Ben söyleme.
Metro.
Şu
Hangisi Zeynep?
bir mi, iki mi?
Meyve suyu. Hasan Ali bak bakalım masanın üstüne başka bak burada neler varmış bak anneciğim. Al.
Az önce yaptık onu.
Zeynep hadi kapat gözlerini. Bir mi iki mi?
Bir mi, iki mi? Bir. Neyi kaybettim?
Ne? Aa çok güzel bir çikolata. Bir daha tut bakalım anneciğim. Kapat gözleri Zeynep.
Bir mi, iki mi, üç mü? İki.
Başka? Kapat gözleri. Bir mi iki mi? Bir dakika. Ne kazandı?
Yok. Kola yok. <laughs>
Şaka yaptık biz sana. Evet arkadaşlar, ben iki tane yazı tahtası aldım. Biri mavi, biri turuncu. Birisi Zeynep'in, birisi Hasan Ali'nin. Şimdi bu yazı tahtalarını Zeynep'le Hasan Ali'ye götürelim. Turuncuyu alalım. Maviyi de alalım. Şöyle üst üste şimdi götürüyorum Zeynep'le Hasan Ali'ye. Zeynep, Hasan Ali, bakalım ne yapıyorsunuz? Size bir sürprizim var.
Ne?
Bakın size yazı tahtası aldım.
Aa, çok güzel.
Mavi Zeynep'in, turuncu Hasan Ali'nin.
Mavi Hasan arkadaşlar, Hasan Ali'ninki turuncu, benimki mavi.
Gösterseniz arkadaşlarınıza. Hasan Ali ablan gibi gösterir misin anneciğim?
Ters tutuyor, ters.
Arkadaşlar şu şekilde Zeynep'inki, Hasan Ali'ninki de bu. Böyle gösterin arkadaşlarınıza. Şimdi önce Zeynep anlatsın bakalım ne yapılıyor bununla. Göster anneciğim resmini de.
Arkadaşlar burada bizim yapmamız için örnek şey koymuşlar. Burada silgisi var. Bunu alıp basabiliyoruz. Burada kalemle bir şeyler falan çizebiliyoruz.
Kalemi var arkadaşlar. Yazılıp silinebilen yazı tahtası. Hasan Ali bak senin silgilerin de burada.
Silgi bu oluyor. Bununla siliyoruz. Kalemimiz var bir de bak.
Hı?
Güzel mi? Sürprizimi beğendiniz mi?
Evet.
Şimdi açıp yazalım olur mu?
Hı hı.
Hadi açın bakalım. Evet açıyoruz arkadaşlar şimdi.
Ama sen
Açın bakalım.
ben açamıyorum.
Şimdi Zeynep açıyor arkadaşlar.
Ama benimkini açamadım. Açıyorum. Bak. İşte benimki çıktı. Ay.
Şimdi anneciğim kardeşininkini de açar mısın? Arkadaşlar Zeynep'in kutusunu açtık. Paketinden çıkardık yazı tahtasını.
Anne bu zor çıkıyor.
Ver anneciğim dedeni açtırayım. Biraz bizi bekle anneciğim. Yazma önce arkadaşlarına anlatacağız. Dedesi Hasan Ali'nin yazı tahtasını açar mısın? Şimdi dedemiz Hasan Ali'ye yardım ediyor.
Çok güzel.
Zeynep hadi anneciğim yazı tahtanı arkadaşlarına anlat bakalım.
Arkadaşlar buradaki kalemle yazabiliyoruz. Biz de açtı.
Yaz bakalım anneciğim. Zeynep yaz bakalım.
Aa bu nasıl?
Sil anneciğim.
Dur bir yazayım.
Yok öyle değil anneciğim.
Nasıl?
Şimdi Zeynep yazdık arkadaşlar. Sil bakalım Zeynep.
Anne dur kalp yapayım.
Silme tuşunu arkadaşlarına göster.
Bu mu?
Evet. Bakın arkadaşlar nasıl silindi.
Anne şimdi kalp yapalım.
Hadi yap bakalım kalp.
Tamam.
Evet arkadaşlar Zeynep kalp çıkardı. Şimdi diğer şekilleri çıkar anneciğim.
Şuraya bir kız çizeyim.
Benim de de suya.
Hasan Ali sen de mi açtın tahtanı?
Üstüne basıyor.
Hadi anneciğim. Şunlarla şeklini çıkarabilirsin bak. Üçgen, kalp, daire. Aa üçgen oldu. Şimdi de daire yapabilirsin anneciğim.
Üstüne basıyor.
Hasan çok basma kırılır annem. Bir de kalbe bas. Bir de silme tuşunu yap bakalım arkadaşlarına göster nasıl siliniyor.
Aslında bak nasıl siliyor.
<laughs> Nasıl silindi bakın çocuklar çok güzel oldu.
Kaleminle de yap.
Kalemin de al anneciğim.
Alamıyorum.
Dur ben yardımcı olayım annem. Zeynep kardeşim kalemi niye çıkmadı?
Şunlar.
Siz çıkarın resminizi çizin. Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın.
Anne bu biraz zor.
Bay bay arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.